Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yay, lütfen fincanıma doğru odaklan, niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle, sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bugünün niyetine sizlere neler söyleyeceğiz? Hep, hep birlikte izleyip görelim lütfen. Ve şöyle neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı, niyetinizi açıyorum. Güzellikler olsun diyelim ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Bakın sizler de. Evet. Çok güzel. Işık da harika bir şekilde geldi. Hadi bakalım. Güzellikler olsun diyelim. Vallahi fincanı açar açmaz sevgili dostlar burada böyle hani o kuşların yumurtadan çıkmış halleri vardır ya, böyle tüysüz halleri. Aynı o şekilde bir görüntü var burada ki net bir şekilde çıkmış. Ve burada arkadaşlar kuşun ağzında yenilmiş bir balık var. Yani zaten kuşun yumurtadan çıkması yeni bir başlangıç nasibiyle kısmetiyle geliyor diyor. Yani siz eğer burada hayatınızda bir yerlerde yeni bir başlangıç verirseniz, burada yolunu gitmeyen şeyleri diretmeyerek, daha farklı bir şekilde yapacağınıza inanarak onu değiştirmeye çalışırsanız nasibinizi, kısmetinizi yiyeceksiniz diyor burada sevgili yaylar. O yüzden lütfen bir şeylerin dönüşümüne e, odaklanmaya çalışın. Eğer dönüşemezseniz bu sizi zorlayabilir. O yüzden hadi bakalım ilerleyen zamanlarda değişim dönüşüme kucak açmaya çalışacağız. Ve burada fışkiye görüyorum. Fışkiyeden öyle bir su akıyor ki her yerde bereket akacak diyor. Yani siz burada e, vermiş olduğunuz çabanızın karşılığında öyle güzel şeyler alacaksınız ki mahsullerinizi birer ikişer değil üçer dörder beşer şeklinde alacaksınız. Yani nasiplisiniz. Bakın fincanı açar açar açmaz nasip ve kısmet akıyor fincanınızda. O yüzden siz de bunun için inşallah bir çaba verirseniz daha iyi yerlere geleceğinize inanıyorum. Bir beyefendiden bir haber gelecek. Güzel, e, temiz bir haber olacak dostlar. Çünkü kanatları beyaz çıkmış e, kuşun. İnşallah güzel, temiz bir haber, mutluluk verici bir haberle karşı karşıya geleceksiniz. Orta yaşlarda bir beyefendi olduğunu görüyorum ben burada. Ve diğer bir yandan arkadaşlar e, şöyle söylemek istiyorum. Sanki iki kişiyle bir barış güvercini olacak gibi bir durum. Yani biriyle barışabilir, küslükleri bitirebilirsiniz sevgili yaylar. Birlikte karşılıklı özür dileşerek Yapılan yanlıştan dönülerek güzel bir barış ve birlikteliğin olabileceğini gösteriyor bizlere inşallah. Deve boy, deve boynu da görüyorum ben burada. Deve nedir? Duaların kabulü demektir ve burada bazı duaların kabulünün sonucunda derin bir rahat nefes alabileceğinizi, bir dileğinizin var olduğu ve bu dileğin kabulünün olacağını gösteriyor burada sevgili yaylar. Ee, bir kutu görüyorum arkadaşlar. Önceden hani böyle porselen kutular olurdu. Ee, yüzük böyle e, bileklik falan koymak için yaranır, e, yarardı. Böyle küçük porselen kutu. Onun ağzının açık olduğunu görüyorum. Değerli bir şeyin sahibi olabileceğinizi gösteriyor burada. Değerli bir şey. Sizin için ne değerliyse onun sahibi olabileceğinizi gösteriyor burada. Balon balığı görüyorum. E, bu da tehlikeye karşı bir önlem almanız gerektiğini, son zamanlarda dışarıdan tehlike sezdiğinizi fark ediyorsunuz. Hani bir şeyler benim için tehdit unsuru olabilir ve bunlara karşı bir önlem almam gerekir dediğiniz yerde etrafınızdaki her bir şeye önlem alabileceğinizi gösteriyor. Bir bebek görüyorum. Bir bebek haberiyle sevinç, bir bebek sevinci, bir bebek haberi alabileceğiniz. Bebek aynı zamanda neşe ve mutluluğu da gösterir. Haneye neşe ve mutluluk geleceğini de temsil ediyor sevgili yaylar. Aynı zamanda burada o Osmanlı dönemindeki kalfaların giydiği kıyafetler var ya, böyle başında fesli bir şekilde. Aynen o şekilde bir görüntü görüyorum burada sevgili dostum. İşte bunun da olması bir yerde bazı şeyleri önemli başınıza tac, tac edeceğiniz, önemli gelişmelerin e, sizin nezdinizde değer kıymet gördüğü bir durum olabileceğini, bilgili bir kişiyseniz bilginizi etrafa yayacağınız bir durum. Belki de bir öğretmensiniz. Atama durumları gündeme gelebilir. Bu gibi konularda olabilir. İki tane satır görüyorum arkadaşlar. O et kesilen satırlar var ya. İki satır görüyorum ben burada. Bu satır bir erkekle aranızdaki husumeti bir anda kestirip atacağınız, kes, bir ara kesmişsiniz bu erkekle aranızdaki mevzuyu kestirip atmışsınız. Fakat yeniden gündeme gelmiş. Tekrar yeniden bu durumu kestirip atacaksınız. Kişinin fikir ve düşünceleri e, zehirli gibi arkadaşlar. Yani etrafındaki herkesi zehirleyebilecek kadar çok çirkin düşünceli bir beyefendiden söz ediyorum. Beyefendi diyorum. Kusura bakmayın ama ben yani e, burada nezaketen söylüyorum ama bu kişinin tabii ki beyefendilikten aldığı bir şey yok maalesef. O yüzden dikkatli olun demek istiyorum. Kadın olun, erkek olun fark etmez. E, yani düşüncesiyle zarar vermeye çalışan bir kişi olarak görünüyor. Dudaklarınız Yüz hattınıza göre daha fazla ve büyük bir şekilde çıkması önemli söylemlerinizin olabileceği, son zamanlarda önemli şeyler konuşabileceğiniz durumlar olabilir diyor burada. Dikkatli e, konuşun lütfen. Konuştuğunuzu çektiğiniz bir dönemde olacaksınız. Sözlerinize dikkat etmeye çalışın sevgili dostum. O yüzden dikkatli olun. Önemli projeler, önemli insanlar arasında yer alabilirsiniz sevgili yaylar. Araştırmacı ruhunuz size yeni kapılar açacağını gösteriyor burada. Araştırmacı, böyle mübarek dedektif gibisiniz. Her şeyi araştırmayı, en ince ayrıntısına kadar bilmeyi çok seviyorsunuz. O yüzden bu meraklı yapınız size yeni kapılar açacaktır diyor burada. İnşallah bu yeni kapılar sizlere güzellikler olsun. Bir de yeni bir eğitim hayatı. Yeni bir eğitim hayatında belki yarıda bıraktığınız eğitim hayatınızı tekrar yeniden ele alabileceğiniz durumlar olabilir sevgili yay. Burada belki de yarım kalmış bir eğitimi tamamlama, hanenizde yarım bırakılmışlık bir eğitim varsa, başkası bırakmışsa, sizinle birinci dereceden yakınlığı olan bir kişiden bahsediyorum. Ee, ve o kişinin tekrar yeniden bu eğitim hayatını ele alması gibi, en azından fikrini ortaya koyması gibi bir durum olacaktır diyor burada. E, tutmuşsanız devamını getirin. Ve sevgili yay, burada bir kapı deliğinden baktığınızı görüyorum. Bir konuda çok merak ediyorsunuz. Kapının arkasında olup olan biteni bilmek istiyorum. Ayrıntısına kadar öğrenmek istiyorum. Hakkımda belli ki bir şeyler var, bir şeyler konuşuluyor, bir şeyler tartışılıyor ve ben bunu görmek istiyorum, bilmek istiyorum dermiş gibi etrafınızdaki her bir insandan sizin hakkınızda düşünüleni, konuşulanı bilmek istiyorsunuz. Bunları lütfen kestirip atın çünkü herkes e, iyi niyetli olmayabilir. İyi niyetli olmadığı gibi de zarar vermek isteyebilir. Dikkatli olmanızı istiyorum sevgili yaylar. Çünkü herkes iyi niyetli davranmayabilir. Aile ilişkileri çok önemli bir pozisyonda olacak. Aileyle alakalı konular gündeme gelebilir. Ailenizle hiç olmadığınız kadar sık sık yan yana gelebilir ve onlarla sık sık ilgilenebilirsiniz. Burada inci görüyorum. İnci, e, incinin olması, değer görebileceğiniz, değer gördüğünüz yerde şansı da elinizde tuttuğunuz bir durum. Çünkü elinizde dört yapraklı yonca var. Bu da şanslısınız. Şansı elinizde tutuyorsunuz. Güzel günler sizi bekliyor gerçekten. Güzellikleri de görüyorum ben burada. otuz beş rakamı çıkmış. otuz beş gün içerisinde sevgili yaylar, e, burada biriyle aradığınız bir şeyi bulabilirsiniz.
Bakın bu bir maddi manevi ne olursa olsun bir eşya olabilir, maneviyatta kaybettiğiniz duygularınızı tekrar yeniden bulma gibi durumda olabilir. Maddi manevi neyse o şeyi bulabileceğinizi otuz beş gün içerisinde bulabileceğinizi gösteriyor burada. Ve bir ceylan görüyorum. Ceylanın önünde durmuş sevgili dostlar, e, ceylana bir sarılıyorsunuz. Burada ceylan nedir? Yavrudur. Yani e, yavrunuzla alakalı, çocuğunuzla alakalı gelişmelerde ona şefkatinizi göstereceğiniz bir konu olacaktır. Şefkatinizi dile getireceğiniz, şefkatli tavırlarda olduğunuz yerde e, çocuğunuzun sizinle paylaşacağı önemli mevzuların olduğunu da fark edeceksiniz. O yüzden e, çocuğunuzla paylaşmalı bir dönem içerisinde olacaksınız diyor burada. Bunu gösteriyor ve bir yuvarlak, yuvarlağın tam ortasından bir çizgi geçiyor. Yani bir dairenin ortadan ikiye bölünmesi gibi bir e, konu. Bir arma gibi düşünebilirsiniz. Siz bunu önemli görevler içerisinde yer alabilir, yeni sorumluluklara atanabilirsiniz sevgili dostum. Bir de karma zinciri kırabilirsiniz. Yani dönüp dolaşıp sürekli aynı yere geldiğin mevzuyu artık değiştirecek ve burada o şeyi kestirip atacaksın. O halkanın zinciri bir şekilde kopacak. Sen de hayatına yeni bir başlangıçla devam edeceğin durumlar olacaktır diyor sevgili yay. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili yaylar. Sadece sizlerden desteklerinizi bekliyorum çünkü benim için çok önemli. Bunları yapmanız e, ücretsizdir. O yüzden sizler de ücretsiz bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız sizleri burada bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle tabağımı da göstereyim sizlere. Tabağımı inceleyin. Ve bakalım içerisinde sizler için neler anlatacağım. Onu da e, bir görelim isterseniz. Hadi bakalım şöyle bir bakalım. Çok karışık, çok kafan çok bulanık. Dışarıdaki etkenler kafanı çok bulandırıyor. Son zamanlarda e, haberler olsun çok büyük etki altında olduğunu gösteriyor. Diyorsun ki bu şeyler benim en sonunda psikolojimi bozacak. Dışarıdaki her bir şeye kilitlenmiş kalmışsın sevgili Yay burcu. Ama elli dört gün içerisinde kafanın rahatlayacağı bir durum söz konusu olacak. Biraz daha kafanı boşalttığın bir süreç olacak. elli dört gün senin için arınma günü olarak ilan edebiliriz. elli dört gün içerisinde arınacaksın sevgili e, Yay burcu.
on dört ayın on dördü on altısı. Bu süreler senin için çok önemli. on dördü ile on altısı. Bakın yine bir haber alabilirsin. Kursal dolu bir kuş görüyorum ben burada. Kursal dolu bir kuşun olması güzel, bereketli bir haber gelecek. Ayın yirmi dördü bakın on dört, on altı, yirmi dört. Bu tarihler sizin için çok önemli. Şubat ayındaki bu tarihler size çok şey anlatıyor. O yüzden sizin için çok önemli bir dönem olacak ve burada bir kapı aralanıyor sizin için, yeni bir kapı aralanacak. Hayatınıza yeni bir başlangıç yapmak. Kız Kulesi görüyorum burada arkadaşlar. Çok net çıkmış. Kız Kulesi'nin olması bir yerlerde korunabilmek ama korunduğunuz takdirde çok fazla bir şeyin üstüne düşmeniz o durumun büyüsünü bozabileceğini gösterir. Yani burada bir şeyin üst, bir şeyi üstelemeyin arkadaşlar. Bir şey olacak diye onu kaderi, kader çizgisinden ayırmaya çalışmayın. Yani bir şey olacaksa olur, olmayacaksa olmaz. O yüzden her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Bunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden bir şeyleri çok fazla üstelemeyin lütfen. kırk bir rakamı, kırk bir kere maşallah demek istiyorum sizlere. kırk bir rakamı önemlidir. Zikirleriniz varsa zikirlerinizi kırk bir kere yapmaya çalışın. Dualar sizinle, merak etmeyin. Ve bazı konuları da askıya al diyor burada. Bir şeyler askıda kalsın. Hani, e, olmuyorsa bir müddet sonra tekrar denersin. Ama zorlama diyor. Hani zorlama da o da o yerde kalsın bakalım. Her şey olacağını varız sevgili e, yaylar. Olacağına bakmak lazım. Biz bu konuda e, kendimizi telkin edeceğiz. Ve şöyle bir de kartlarımla devam edelim bakalım. Kartlar bize neler söyleyecek? Şöyle bir bakalım. Hava da yavaş yavaş kararmaya başladı. Yetişemedim sizlere de. Bugün yani başımdan bin bir türlü şey geçti. Ee, o yüzden geç gelebildim ancak. Ve şöyle başlayalım. Hadi bakalım. Harika. Çok güzel bir kartla başlangıç yapıyoruz. Yıldızları hedefleyin. Mevcut olanla yetinmemeye çalışın. Hedeflerinizi daha yükseklere koyun. Daha iyisini hak ettiğinizi bilmeniz gerekiyor. Sevgili Yay burcu, niye daha iyisini hak etmeyelim, öyle değil mi? Hep az şeyle yetinirsek az şeyler önümüzde olur. Ama bir tık daha abartmadan diyorum. Bir tık daha üstünü istersek bizim için her şey e, güzel doğaçlamada ilerleyecektir. Evrene inanın, büyüsüyle sizi etkilemesine izin vermeye çalışın. Bu güzel yolculuğun tadını da çıkarmaya çalışın. İnançlarınız size doğru olanı yaptırır. İnançlarınız size güzellikleri getirir. İsteklerinizi, arzularınızı getirir. O yüzden inanın, bir şey eğer yani bir insan güzel frekanslar yayarsa o şey güzel olur. Doğanın bile e, Yerini bilmek lazım. Bir şeyi istemek, ağzınızdan çıkan kötü şey bile olsa o dua niteliğindedir. Bunu bilmeniz gerekir. O yüzden burada sevgili e, yaylar ne yapacaksınız? Bir şeyleri isterken güzel şeyleri ve inançla bağdaştırarak inançlarınızı ortaya koymaya çalışın. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletmeye çalışın. Böylece önünüzde e, önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz. Bir şeyleri net görmek, bir şeyler dedik ya, dedektif gibisiniz. En ince ayrıntısına kadar görmek istiyorsunuz demiştik. Aynen öyle. Yani bir şeylere müsaade edin bakalım ki filmin arkasında neler dönüyor, onları görmeye çalışın. Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir bulmanın zamanı gelmiştir. O yüzden yeni bir strateji geliştirmeye çalışın. Siz yeni bir strateji geliştirdiğinizde, yeni olanakları ortaya koyduğunuzda zaten her şey sizin nezdinizde birçok şeyi çözümleyecektir. En başta özgür kılın, düşünceleri, fikirleri özgür kılın. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu siz göstermeye başlayacaksınız. Bu özgürlüğünüzün sizin için ilk adımı olacak diyor burada. Özgürlüğünüzü ilan ediyorsunuz ve barışma. Ne dedik? Birileriyle bir barış elde edebilirsiniz demiştik. Geçmişinizden biri hayatınıza geri dönüyor diyor kartımızda. Unutmayın, geçmişinize dönmek ya da dönmemek sadece sizin elinizdedir. Eğer isterseniz siz geri dönebilirsiniz, istemezseniz dönmezsiniz. Bu size kalmış bir durum. O yüzden e, değişim ve dönüşümü gördüğünüz bir süreç olacaktır sizin için. Sizi bekleyen hayata sahip olmak için bazı isteklerden vazgeçmeye hazır olun. Çünkü e, ne dedik? Bir şeylere ulaşabilmek için bazı şeylerden vazgeçebiliriz. Siz bu vazgeçişleri yaşayabilirsiniz sevgili yaylar. Kalpten gelen bir mesajın var olduğunu ve ifade edilmeye e, hazır bir şekilde bulunduğunu gösteriyor bizlere. Söylediklerinize dikkat edin. Muhakeme yeteneğinizi kullanmaya çalışın. Ne dedik? Söylemlerinizin gerçek olduğu bir dönem. Lütfen söylemlerinize dikkat edin sevgili yaylar. Ve sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğumuz bu kart e, size bir işaret anlatacak. Bakalım ne gibi işaret verecek sevgili yaylar. Görelim bakalım. Aa, ilk kartım çıktı. Vallahi bu çıktı. E, Direkt orada kalsın bakalım. Ve şöyle ikinci kartı seçtim. Bu da üçüncü kart olsun. Hadi bakalım hangi kartı seçmek istiyorsanız. İlk kartta başlayalım. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediye gibidir. Kendi içine dönme vakti değil, artık neşeyle dolma vakti. Sen neşeyle dolmak istiyorsan önce içindeki benliğini kutlaman gerekir. Hadi bakalım güzellikler olsun. İkinci kartı seçenler, hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor.
Ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Barışmalar bakın tekrar yeniden sık sık anlatıyor bizlere. Barış, barış, barış. Yani siz birileriyle bir barış yapacaksınız sevgili yaylar. Hayırlısı olsun. Üçüncü kartı seçenler. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut çünkü işaretler sana bir şeyleri fark etmeni sağlayacaktır diyor. Evet, güzel şeyler olsun hayatınızda. Ve sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.